Sanayide koronavirüs nedeniyle yaşanan kayıplar telafi ediliyor. Kocaeli ve Sakarya'da Mayıs ayı ihracatı yüzlere güldürdü. Asıl toparlanma ise Eylül'de bekleniyor.
Koronavirüs tüm dünyada sanayiyi olumsuz etkiledi. İhracatın kalelerinden Kocaeli'de de Mart ve Nisan'da üretim geriledi. Ancak aksama iki ayla sınırlı kaldı. Kocaeli'de sanayide çalışan kırk bir bin kişiye koronavirüs testi uygulandı. Çalışma sistemi güvenli hale getirildi. Tedbirlerle üretim yeniden arttı.
Hem sanayi bazında alınan tedbirler hem ki çalışanlar bazında alınan tedbirler vasıtasıyla aslında çok önemli bir e, kırılım yaşadık.
Üretimdeki artış ihracata da yansıdı. Kocaeli'de aylık dış satım Mayıs'ta yüzde otuz dört artarak altı yüz yirmi altı milyon dolar oldu. İhracatın her ay daha da artırılması hedefleniyor.
Gerek devletin aldığı tedbirler gerekse üreticinin aldığı tedbirlerle birlikte yapılan üretimler depoları doldurdu. Şimdi ise Avrupa'dan gelecek olan talepler bekleniyor.
Dış ticarette Avrupa Birliği ülkelerindeki toparlanma da önemli olacak.
Haziran ayında umduğumuzdan daha iyi rakamlar gelecek diye düşünüyorum. Temmuz, Ağustos ayları e, Türkiye ihracatı için önemli aylar ama esas e, toparlanma Eylül'de başlayacaktır.
Sakarya'da da otomotiv devleri ihracatı sürükledi. Mayıs'ta aylık yüzde üç yüz yetmiş beş artışla yüz yetmiş iki milyon dolarlık ihracat gerçekleştirildi.